Evet, Belediye Başkanımız Sayın Alp Kargı ile birlikteyiz. Başkanım, Merzifonspor antrenmanında hep bir aradayız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başkanım, yeni sezona flash bir takımla merhaba dediniz. Şampiyonluk parolasıyla yola çıktınız. Öncelikle duygu ve düşüncelerinizi alıp daha sonra da takımı değerlendirir misiniz?
Yani şunu söyleyeyim. Öncelikle özlemişiz sahada olmayı, aktif olarak spor mesaisinin içinde olmayı. Çünkü pandemi herkesi çok yordu. Bu yılda <clears throat> çok güzel bir şey stadımızda bir tribün yenileme mesaisine gidildi. Biz de dedik ki bu kadar yatırım yapılmışken bunu taçlandıralım. Her zamankinden daha iddialı, daha bizi yoran ama bir o kadar da keyif veren bir takım kuralım istedik. Bunda da ciddi yol kat ettiğimizi ilk haftaki aldığımız sonuçtan gördük. Ama şunu takip ediyorum ligi de, içinde bulunmuş olduğumuz takımları da takip ediyorum, rakiplerimizi. Herkes herkese takoz olabilir bu ligde. O yüzden işi şımarıklığa dökmeden iddialı bir şekilde, disiplinli bir şekilde Merzifon insanının bize verdiği katkıya layık olacak şekilde çalışmak durumundayız. Ki iyi de çalışıyor arkadaşlarımız. Bu sene artık olsun istiyoruz. Çünkü bu şehir bunu hak ediyor. Bizim bu şehrin dinamikleri, şehrin spor geçmişinin bu konudaki çok ciddi başarıları var. Ben takımımızın bu sene Merzifon insanının hak ettiği şampiyonluğu bize getireceğine inanıyorum.
Başkanım, bir de yenilenen bir stadımız var, tribünleri.
Evet.
Takımımız ne zaman orada maç yapacak acaba?
Şimdi şöyle dedim ya, önce yetkililere teşekkür ediyorum. Devletin Spor Bakanlığı'na. Bu konuda stadın tribünlerinin bu şekilde yenilenmesine uğraş veren siyasilere, bürokratlara, spor camiasına teşekkür ediyorum. Ama bir teşekkür de Merzifon Belediyesi'nin çalışanlarına etmek istiyorum. Çünkü inanılmaz bir uğraş veriyorlar. Yandan, sağdan, soldan destek anlamında. Çünkü her şeyi devletten beklemek anlayışını benimsemiyoruz her zaman olduğu gibi. Ama dedik ki devlet bu tribünü buraya yapıyorsa bunun reklamını ancak buraya seyirciyi çok yoğun çekerek yaparız. İyi takım kurarak yaparız. Ve bunu önemsedik. İnşallah şimdi şu günlerde, bugün tarih itibariyle çimlerde biraz yazın sıkıntı yaşamıştık. Sulama problemini çözdük. Yeni çim ekimleri oldu. Yeni bazı arızalı bölgeler yeniden peşine kumlaması vesaire teknik olarak gerekenler yapıldı. İlaçlaması, gübrelemesi. Çim kurtarıldı şu aşamada ama şu an için maç yapacak seviyede değil. İşte takip ediyoruz. İl Spor Müdürümüzden devamlı görüşüyoruz. Arkadaşlar takip ediyorlar. Ben de takip ediyorum. Neredeyse 2-3 günde bir gelip sahayı kontrol ediyoruz. Çimin maç oynayacak ve randımanla bir keyif verecek hale geldiği anda maçlarımıza oynayacak noktada olmak istiyoruz ve bu da benim tahminime göre bir ayı bulur.
Başkanım, son olarak taraftarlarımıza, spor severlerimize, takip eden herkese söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şimdi bu şehrin taraftarı şampiyonluğa aç.
Bu şehrin taraftarı bunu bu sene gerçekten istediğini bize gösterdi Gerzespor maçında. <clears throat> İnşallah çim sahada maçlar oynadığımızda tribünlerimiz dolu dolu olacak. Bugün bu şehrin belediye başkanıyım. Spor mesaisiyle ilgili herkese gidiyorum. Herkese diyorum ki bu sene iddialıyız. Desteğinizi bizden esirgemeyin dedikçe gerçekten insanlarımız gereken katkıyı sağlıyorlar. Tek bir ricam var. Bu benim şahsi özel bir merakım, hevesim değil. Bu bakın bu sahada genç çocuklar da dün gençlerimizin maçı vardı, amatör kulüplerimizin maçı vardı. Yani bu sporcular şehirdeki sporcu geleceğiyle ilgili bir takım yapıyı inşa ediyorlar aslında. Seyircimiz sabırlı olsun. Maçların 90 dakikasının sonuna kadar takımını desteklesin. Özellikle ailelere rica ediyorum. Kadınlarımıza, çocuklarımıza, annenizi, babanızı, büyüklerinizi alın, gelin maçı beraber izleyelim. Artık bu bir kültür, bir kültürün yansıması. Tribündeki o ahengi herkes yaşamalı bence. Bu sebeple küfürsüz, burada spor emekçisi arkadaşlarımızın üzecek küfürler olmadan ama futbolun olağan içerisindeki ufak tefek şeyleri kabul edeceğiz ama bir yerden sonra bazen hiç hoşlaşmadığımız, duymaktan hiç hoşlanmadığımız küfürlere de maruz kalıyor maalesef sporcular. Bunu da Merzifon insanına yakıştıramıyorum. Lütfen bu konuda daha dikkatli olalım. Bunun tek yolu var, ailecek, kamu kuruluşlarımızın müdürleri, belediyemizin çalışanları, eşleriyle ailecek gelsinler. Buradaki o tribün ahengini, coşkusunu yaşayalım istiyorum. Bu şehir o zaman daha güzel olacak diyorum.
Teşekkürler başkanım.